Arkadaşlar, hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ahmet. Bugün sizlerle Shadow Fight üç oynayacağız. Hmm. Ben e, videoyu çekmeden önce birazcık çok birazcık kasılmıştım. Ondan e, çok güçlü çok güçlüyüm. iki yüz kırk yedi gücüm. Biraz daha oyun açılınca göreceksiniz. <coughs> Of. Hı. Oldu. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi benim adamım bu böyle. Ee, giymeden şöyle bir tane hali var. Böyle istediğiniz gibi insanınızı kendiniz oluşturabiliyorsunuz. Ben böyle oluşturmak istedim. Çünkü böyle birazcık daha güzel gözüktü. Çok güzel. Bak. Ama tişörtünüzü falan siz düzemiyorsunuz. Kız mı erkek mi onun cinsiyetini belirliyorsunuz. Ondan sonra yüz seçimini belirliyorsunuz. Saç rengini ve saç modelini yapıyorsunuz arkadaşlar. Şimdi ben aa. Ama kötü gibi gözüküyor ama en güçlü kılıç bu aslında. En güçsüz kılıç buydu. Ondan e, ama ben yükseltmiştim. Gördüğünüz gibi daha güçlü gözüktü. Şimdi şuradan kaskımızı falan da takalım. Arkadaşlar kask takayım mı, kask ta takmayayım mı? iki yüz yedi, iki yüz kırk yedi. Bakın. Ben de takayım arkadaşlar. Arkadaşlar kardeşim geldi. Merhaba. Hmm. Duello yapalım.
Çiçek.
Hı hı. Vay, bizi yenebilir. Ama genellikle kazanıyoruz arkadaşlar bunu. Çok basit arkadaşlar. Yükleyebilirsiniz. Ben şu an J üçte oynuyorum. Samsung J üç.
Of. Adam güçlü çıktı. Ama arkadaşlar üstündeki şeyler güçsüz. Çok güçsüz. Göstereceğim ama vakit yetmeyebilir. Uuu. Arkadaşlar gördünüz mü? Hepsini indi. Tak. Ay. Çok acı şimdi o kadar patlamıştır. Arkadaşlar bu Shadow Fight ikiye benzemiyor. Shadow Fight ikiden çok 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 daha iyi. Yani Shadow Fight, normal Shadow Fight alakası yok mu? Arkadaşlar. Bu gölge gücü, gölgeye dönüşüyoruz arkadaşlar bunu. Belki biliyorsunuz. Oynadınız mı bilmiyorum zaten. E, bu benim ilk videom biliyorsunuz. Aslında ilk video değil. Minecraft videoları da çekmiştim önceden. E, çok izlenme almamıştı. yüz, yüz izlenme falan işte arkadaşlar. Çünkü ben çok ünlü bir tane YouTuber değilim. Ah. YouTuber değilim çok ünlü. Arkadaşlar az önce adam şöyle giyindi. Böyleydi. Hatta dur arkadaşlar şöyleydi. Bakın gücüne arkadaşlar. yüz doksan yedi. Bu kılıç da güçsüz arkadaşlar bakın. Böyle güzel gibi gözüküyor. Gibi gözüküyor ama benim kılıçlarım daha güçlü. Gördüğünüz gibi şurada yüz yedi yazıyor. Hayır. Heh. Evet arkadaşlar. Enes Batur'u izliyorsunuz. Ben ne yapayım? İzlemeyin onu, beni izleyin. Enes Batur bana abone olacak. E şimdi tekrar duello yapalım. Arkadaşlar Türkiye'den Rusyalı birisinden de dövüşebiliyorsunuz ve ben Türkiye'deyim şu an. Daha o kadar şey e, Amerika'daki kişi çıktı gördüğünüz gibi. iki bin iki. İnanmıyorum, adamlar çok güçsüz çıkıyor arkadaşlar. Evet. Arkadaşlar baltalar çok güçsüz. Benimkiler daha güçlü gördüğünüz gibi. Bamsı. Diriliş Ertuğrul'u tavsiye ederim. Çok güzel bir film arkadaşlar. Sen Anlat Karadeniz bence kötü. Ben de çok dizi izlemiyorum. üç tane. Şevkat Yerimdar, Savaşçı ve Diriliş Ertuğrul. Birinci sırada Diriliş Ertuğrul, ikinci sırada Savaşçı, üçüncü sırada da Şevkat işte.
Power iki bin iki. Adam arkadaşlar fark ettiniz mi? Bowling kas, bowling mi? Neydi bunu adı arkadaşlar? Arkadaşlar gördüğünüz gibi Shadow Fight ikide Titan'ın güçlerini alıyorduk. Titan e, bizi yenmeye çalışıyordu. Ama biz Titan'ı yeniyorduk arkadaşlar. Bak Titan da böyle bir tane gücü vardı, sahipti. Bize böyle yapıyordu ikide bir arkadaşlar, hatırlıyorsanız. Y yaptı adamımız. Kılıçlarımız gitti ama biz hala en güçlüyüz. Sandık slotu dolu. Tabii ki de dolu olacak kardeşim. dört yüz yapar mıyız arkadaşlar? Dur bir saniye. Ondan altı yüz olunca üç level oluyormuşuz. İnanmıyorum. İnanmıyorum. iki bin iki yüz olunca altı oluyormuşuz. Vay be. Ben daha üç yüz yetmiş dokuzum. Ekipmanları gösterdim. Oradaki kart benim bin liram olduğu için şuradaki Shadow Fight üç nadir Legion'ı al diyor. Günlük teklif yazıyor altında. Onu alın diyor. Burada Ay Festivali bilmem ne bilmem nesi var. Ben yüz on dokuz ama ben bunu almak istiyorum, alamıyorum. Ben bunu almak istiyorum. İşimiz gücümüz arkadaşlar damage. Vuruş, atak. Bu ne? Maymun olacağız. Bu ne? yüz beş. Maymun kral kostümü. Ne yapalım biz maymun kralı değil mi arkadaşlar? Bak mesela bu çok kötü, yetmiş. Bizimki seksen. Bak bu da altmış sekiz. Ben bunu, ben bunlardan birisini almak istiyorum. Bunu alamayacağım için bunu almak istiyorum. Ondan para biriktiriyorum. on, on yedi saat bugün, bugün o kadar para biriktirmem de imkansız. Ee, şuradan duvarlara başla diyelim. Belki arkadaşlar da ay kaybettik belki. Arkadaşlar kaybettik kesin. Arkadaşlar bence kaybettik. Arkadaşlar of. Adamın baltası çok güçlü arkadaşlar. Oo, olamaz. Olamaz, olamaz. Hayır. Adamla gücümüz aynı. İnanmıyorum. İnanmıyorum. Hayır. Hayır.
Olamaz. Arkadaşlar ilk defa kaybediyorum. İlk defa kaybediyorum. Adam çok güçlü çıktı arkadaşlar. Adam çok güçlü çıktı. Ölümsüz gibi bir şey çıktı arkadaşlar bu. Hadi. Hayır arkadaşlar, bu ölümsüz. Gördüğünüz gibi gölge gücüne sahip oldu arkadaşlar. Titan'ın güçleri bu. Bunlar. Ah, adamı uçurdum. İşte biz böyle adamı taklaya getiririz. Taklaya getiririz. Of, adam bizi uçuruyor arkadaşlar. Havaya uçuruyor. Arkadaşlar ben Shadow Fight iki videosu da çekmiştim eskiden. İlk video nereden çıktı o? İnanmıyorum. Arkadaşlar inanmıyorum. Arkadaşlar. Arkadaşlar bazenleri e, kardeşim de video çekiyor. Kardeşim de video çekiyor arkadaşlar. Ve burada videonun sonuna geldik. Hepinize görüşürüz. Bay bay.